Beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yirmi bir cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa iki yüz on birinci son hecesinde dar ünlü, I, I, U, Ü bulunan iki heceli sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldığında son hecedeki dar ünlü düşer. Bu ses olayına ünlü düşmesi denir. Örneğin boyun sözcüğüne um eki getirildiğinde sözcük, boyunum şeklinde değil, boynum şeklinde yazılır. Buna göre, dur yolcu. Bilmeden gelip bastığın ığı bu toprak, bir devrin battığı yerdir. İki eğil de kulak ver, bu sessiz yığın üç bir vatan kalbinin attığı yerdir. Dört dizelerinde numaralanmış sözcüklerin hangisinde ünlü düşmesi vardır? A, I, B, iki, C, üç, D, dört. Cevap, B. İkinci Türkçe'de düz geniş ünlülerle A, E biten fiillere yor eki getirildiğinde, fiilin sonundaki düz geniş ünlüler daralarak I, I, U, Ü ünlülerine dönüşür. Bu ses olayına ünlü daralması denir. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili fiillerden hangisine yor eki getirilirse fiilde ünlü daralması meydana gelmez? A. Beni okulun bahçesinde bekle. B. Babaannenle dedeni sık sık ara. C. Yemekten sonra bir dilim tatlı ye. D. Akşam yemeği için çorba yap. Cevap D. Üçüncü şehir sözcüğünü oluşturan kutular, aşağıdakilerin hangisinde verilen ekle birleştirilirse okla gösterilen i kutusunun sözcükten atılması gerekir? Cevap B. Dördüncü süreksiz sert ünsüzlerle P, Ç, T, K biten bir sözcüğe, ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde sözcüğün sonundaki sert ünsüz yumuşar. Bu ses olayına ünsüz yumuşaması ya da ünsüz değişimi denir. Örneğin börek sözcüğüne i eki getirildiğinde sözcüğün sonundaki k sesi yumuşak g ye dönüşür böreği. Bu açıklamaya göre kitap sözcüğüne aşağıdaki eklerden hangisi getirilirse sözcükte ünsüz yumuşaması meydana gelir? A'dan B, C, C, I, D, L, K. Cevap C. Beşinci süreksiz sert ünsüzlerden P, Ç, T, K biriyle biten bazı tek heceli sözcüklerden sonra ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde ünsüz yumuşaması meydana gelmez. Örneğin tip sözcüğüne in eki getirilince P sesi B'ye dönüşmez tipin. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi bu açıklamaya örnek olamaz? A. Öğrencilerin çoğu sergi salonuna gidecek.
B. Bu kadar yükü tek başına taşıyamazsın. C. Çocuklar yalnızken içim hiç rahat etmiyor. D. Bu apartmanın çatı katı çok sıcak oluyormuş. Cevap A. altıncı Türkçe'de sert ünsüzlerden F, S, T, K, Ç, Ş, H, P biriyle biten bir sözcüğe C, D, G yumuşak ünsüzleriyle başlayan bir ek geldiğinde ekin başındaki C sesi Ç'ye, D sesi T'ye, G sesi ise K'ye dönüşür, yani C, D, G sesleri sertleşir. Bu ses olayına ünsüz benzeşmesi ya da ünsüz sertleşmesi denir. Buna göre aşağıdaki sözcüklerden hangisi C, C ekini alırsa ünsüz benzeşmesi meydana gelmez? A. Büyük. B. Rahat. C. Sakin. D. Yavaş. Cevap C. beşinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yirmi bir cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.